Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün arkadaşlar e, P U B G oynuyoruz arkadaşlar. E, yani P U B G oynamıyoruz. P U B G kutu, kutu açılımı yapıyoruz arkadaşlar. E, işte arkadaşlar benim en sevdiğim oyunda set bu. Ve bu. Neyse arkadaşlar, benim bu kask neden kafamda? Evet arkadaşlar, bugün ne açacağız dersek e, tabii ki de öyle layık işler kullanmıyoruz. Hemen bunu kafamıza giyelim. Ben bunu kafamda olmazsa rahatsız oluyorum. Arkadaşlar premium kutu açıyoruz. Hemen premium kutudan bir tane tekli bastık. Bakalım ne geliyor. Hadi güzel bir şey bak. Allah'ım güzel bir şey gelir inşallah. Hesapta hiçbir şey yok arkadaşlar. Bir şey vermedi. Yeniden dedik. Hadi bakalım. Evet açtık. Bir daha bir şey vermedi. Artık ver ama ya. Her kutu açtığında parçacık veriyor arkadaşlar. Yeter, bıktım. Garantili. Garantili nasıl oluyor lan? Garantili nasıl oluyor? Bir dakika bakmam lazım. Garantili nasıl oluyor? Işık dağıcı seti. Güzel set arkadaşlar. Geliriz kullanırız da. O zaman şimdilik bu üstümüze kalsın. Premiumlara devam. Kaç tane kutumuz kalmış? üç tane. Evet. Hadi bir tane daha basıyoruz. Bakın. Lütfen güzel bir şey çıksın Allah'ım. Hadi lan. Abi elli parçacık ne? Al parçacığı. Yarabbi ya. Hadi. Hadi ver. Hadi. Uy, çantayı verdi. Arkadaşlar çantayı verdi. Çok iyi. Bunun çantası mı? Evet. Bayağı iyi. Bu ne lan? Ay çok iyiymiş lan. Hadi lan bir de setini ver. Siktir o. Oyunu sileceğim lan. Setini ver, oyunu sileceğim. Hadi. Hadi oğlum. Hadi. yüz parçacık. Bir dakika. Çantasını hemen giyelim. Çantası çok iyi değil mi arkadaşlar? Ya seviyorum bu P U B G Mobile ya. Arkadaşlar geliyoruz şimdi. Açayım premium. Bakın buradan da bir Fremont çıkarsa var ya. Ben öyleyim, anladınız siz. Hadi. Bak tekle. Hadi. Bak hadi. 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 Abi çıkma ama şu artık, yeter ya. Yeter ya.
Nerede lan? Ben bunu, bunu ne yapacağım şimdi ben? Bir dakika gelin arkadaşlar. Ben bunu ne yapacağım? Kullan desem. Kullan desem bir şey de kullanamıyorum. Nerede? Hmm, set bayağı iyi. Bize birinci seviye de olur. Hiçbir şey fark etmez bize. Şu gelse bile iyi ya. Bir dakika. Yani ben dörtle ne alabilirim? Biriktirip bunu alacağım desem alamıyorum. Bunu alayım desem yine alamıyorum. Ya. Neyse arkadaşlar hemen e, neler çıktı? Hemen bakalım ne çıktı? Bu, bu çıktı. Bir bu çıktı. Ha bir de bu var arkadaşlar. Ye yo ye yo çık abi çık abi. Çık abi çık abi çık abi. Ye yo bir de bu var. Ben fakirim. Ama çantayla artık bakın. Şunu da giydik mi bakalım. Çantaya bu yakıştı ama var ya. Şu nasıl olur? Yok, bu yakışmadı da bu çok iyi. Buna da ne var? Bu çok güzel. Yarabbi ya. Bunu takmasak, yerine kask taksak. Kask iyi değil bu sefer. Bu, bu seviyeden seviyeye siyah oldu bakın. Neyse zaten kask da güzel de değil. Sevmedim de. Kask yani işte idare eder. Ama biz her zaman köpek balığı ve maske olarak da bunu takarız. Devam. Neyse arkadaşlar e, bugünkü videomuz da bu kadardı. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay.